Merhabalar, bu dersimizde daha önce bahsettiğimiz Java 8'den sonra gelen interface'lerin içerisine gövdeli metot yazmamıza yarayan default, private ve private static metotlardan bahsetmiştik. Bunlar hakkında bahsederken dedik ki implement edilen sınıflarda override edilme zorunlulukları yoktur. Şimdi bunun üzerine bir örnek yapacağız. Şimdi kapatalım. Şurada şu şekilde bir örnek yapmıştık bir önceki videomuzda, hatırlayacağınız üzere. Aynı videodan ben devam etmek istiyorum. Şimdi benim interface'imin içerisinde şurada çalışandı hatırlayacağınız üzere. Eğer ben buraya gelip default mesela çalışanın yaptığı bir şey ne olsun? Void tipinde olsun, bir şey döndürmesini istemiyorum. Mesela ne olsun? Çalışan ne yapar? İnsan sonuçta, nefes al diyelim biz buna. Nefes al metodunu gördüğünüz üzere hata vermeden yazdı. Bunu silersem hata verecek. Çünkü interface'lerin içerisinde bu anahtar sözcükleri olmadan herhangi bir şekilde gövdeli metot yazamayız. Burada bahsettiğimiz şey buydu. Buna bir de statik olarak örnek verirsek, yani gelip buraya statik de yazabiliriz. Yine herhangi bir sorun çıkarmıyor. Daha sonra biz bunu private static'te yapabiliriz. Private static'te kullandığımızda görüldüğü üzere herhangi bir hata vermiyor. Bunu söylemek için bu videoyu açtım. Yani bu Java sadece şuraya not ekleyelim. Java 8'den sonrasında gelen bir özellik. Yani Java 8'den önce biz buraya default kullansak da, private kullansak da, private static kullansak da vesaire biz gövdeli metot yazamıyorduk. Bu yeni gelen bir özellik. En güncel haliyle kullanım şekli bu şekilde. Bir de bu metotları override etme zorunluluğumuz yok. Hemen ona da bir tane örnek verelim. Örneğin static void, hatta zaten bir tane elimizde metot var. Ya da şöyle mi yapalım? Ha, tamam, böyle olsun. Static void, bu da nefes ver olsun.
Ver olsun. Şu şekilde bir metodumuzu oluşturmayı denersek hata alacağız. Çünkü benden body eklememi istiyor. Neden? Çünkü metodumuz statik tipinde. Ben bunun body'sini şu şekilde ekleyeyim. Bunu da göstermiş oldum. Body'sini ekledikten sonra şurada hatırlayacağınız üzere önceki derste ne oluyordu? Burada bir ampul yanıyordu. Ben override etmem gereken metotları buraya o ampule basarak kolay hemencecik ekleyebiliyordum. Hatta hemen burada bu videoyu yeni izleyen bir insan için şurada bir adet abstract metot oluşturalım. Void yemek ye olsun. Öyle. Bunu oluşturalım. Bakın şimdi diğer metotlar, diğer class'larımın hepsi hata verdi. Ne diyor bana? Burada eksik metodun var diyor. Burada yemek ye metodunu bana eklettirdi. O halde ben burada şunun da örneğini gördüm. Burada gördüğünüz üzere gövdeli bir metodum var. Override etmek zorunda değil. Görüldüğü üzere herhangi bir şekilde override etmemi istemiyor. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.